Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Diğer pazar video çekemedik, o yüzden bugün dört video çekeceğiz. Babam kan ağlayacak. Evet. Arkadaşlar bu oyunumuzu baba sen anlatmak ister misin?
Ben çok bilmiyorum.
Evet.
Arkadaş anlatsın.
Ee, ben bunu biraz izledim arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar kelimeleri resimlere dönüştürmeye çalışıyoruz. Me- mesela e, mesela ayı yazdık burada. Şuralarda çizdik ne hayvanıysa. Ee, böyle hayvanı veya bir ağaç eve ve bir eve böyle bir şeyleri dönüştürmeye çalışacağız. Ee, bunu süre tutalım baba.
Tutalım tabii.
O zaman annemin telefonu getirir misin?
Tamam gel biz sayarız işimizden.
Hayır ya, nasıl sayacağız?
Tutarız. Ben
Ee, baba çağıralım.
tamam ortada ortada şey bir yol buluruz. Hadi bakalım. Ver bakalım nasıl yapıyor şimdi?
Tamam, o zaman süreye bırakalım. Ee, ilk öncelikle kelimelerimi söyleyeyim. Kalem al. Ee, ayı var. Sonra kelebek, kedi var. E, balina var. Kelebek var. Zürafa var. Bir de başka ne varmış? Ee, evet bitti bu kadar.
Allah şükür azmış. <laughs>
Kelebek, zürafa, ayı, e, bir de kedi var. Bir de balina var.
Tamam. Tamam bunu.
Hangisini yapalım?
Bir tane ver bakalım yapalım hadi.
Ayı yapalım ilk önce. İlk, ilkini yapalım. Şu resmini de göster arkadaşlar. Çok tatlı şu resimler. Arkadaşlar burada bunları ben çizdim. Şöyle görebiliyor musun? Çok tatlı. Evet.
Evet şimdi ben ne yapıyorum tam olayı çözemedim ama bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Bir dakika şunu açalım. Ee, bunları çizmeye çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman.
A'dan ne çizeceğim ben? A'dan A'yı mı çizmem lazım?
Hayır, istediğin bir şey çizebilirsin. Ayı olmak zorunda.
Her harften çizmek mi zorunda olmalı?
Her harften çizmek zorundasın.
Tamam. <clears throat>
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ee, sen süre tut. Kameraman.
Dış ses diyelim arkadaşlar.
Bir ses diyelim. Ee, ben nasıl yap bir şey yapacağım ben de unuttum. Ay ben bir şey yapacaktım, aklımda vardı benim ya. Çok saçma.
Size bir dakika vereceğim. Ay, pardon, üç harf var. üç dakika vereceğim. Şimdi başlatıyorum. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Telefonum netlemiyor. Evet, bastım.
Dış sesimiz.
Başladı. Hadi sen de gözüksün şöyle.
Ee, şöyle yapalım. Sonra <laughs> ay baba öyle yapma. Bunları dönüştüreceksin. Sen çizmeyeceksin. Bunları dönüştüreceksin.
Tabii işte onlardan ev yazdım canım.
Ama bu sen kendin yazmayacaksın. Bu ayı dönüştüreceksin.
E A işte bu A'yı dönüştürdüm.
Hayır bu ayı dönüştüreceksin.
A'nın üstüne çizeceksin.
Ha bu A'yı dönüştüreceğim. Ha A'nın üstüne çizeceğiz.
Bu arada iki dakika otuz dört saniyeniz kaldı.
Ee, ben nasıl?
Süre bittiğinde acımam. <laughs> Haberiniz olsun.
Şöyle. Bunu ben bir yerde görmüştüm ama ben bunu izliyorum kesin bitti sen. YouTube'da çok iyiyim. Evet şimdi bunları şey. Bunu biraz bir yerden çaldım ama. Bana bakmayın. Ay hemen bitmesin. I kolay arkadaşlar. Bu arada dış ses kaç dakikamız kaldı?
Şu an kaç dakikanız kaldı bakıyorum. bir dakika elli yedi saniyeniz kaldı.
He, bunu ne yapabilirim? Bunu ne yapabilirim?
elli altı oldu.
Heh, bununla da şey.
Hepsi.
Bitirdim efendim.
Daha vaktiniz var. bir dakika kırk altı saniyeniz var daha.
Hayır ben yap.
Güzelleştirebilirsiniz çünkü ben puan vereceğim.
Bak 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 bak.
O zaman kalem alabilir miyim şuradan bakayım sana?
Belki düşük. Evet.
Alabilirsin.
Kullanabilirsiniz de.
Bak şu keçili de var baba ama onlardan da.
Ha, keçeliyle ee, neyse keçeli gerek yok.
Ee,
Şundan yapayım bari.
tamam benim bitti ya da şuraya biraz daha yapmam gerekiyor ya.
Ha, bitti bitti hadi. Bitti bir kere. Bir kere, bir kere bakalım.
Hayır ya. Bitti mi süre?
Yok, bir dakika on yedi saniyeniz kaldı.
Ee, bir dakika şey. Ee, ben bunları ne çizebilirim? Ee, altı ile ne çizebilirim? Ee, altı ile. Tamam bitti.
Evet.
Bitti mi?
Evet.
Bir dakika önce bitirdiniz.
Oley.
Tamam.
Umarım güzel olmuştur.
Şimdi puanlayacağım ben. Fotoğraflarınızı gösteriniz.
Efendim A'dan bir tane ev yaptım. Çatılı bir ev. Üçgen, üçgen çatılı bir ev yaptım.
Şöyle birazcık daha aşağı, kamera görmüyor. Heh, tamam.
Ee, Y'den pasta dilimi yaptım.
Hmm, tamam, güzelmiş. Hmm, güzel.
Ee, I'dan da ok yaptım.
He, tamam, oku beğendim. Okuyayım. Ev de iyi ama o pasta dilimi...
Farklı kalem kullandığım için oldu efendim.
Hmm.
Yoksa pasta diliminin kesilmiş bir hali gibi.
Bir de benim.
Evet, tamam. Bir de seninkine bakalım.
Size bakalım efendim.
Ee, benimki de şöyle A'dan birbirine bakan iki yüz yaptım.
Bakayım bir, bir bak bakabilir miyim?
Tamam. Güzel olmuş o fikir.
İkincisinde böyle bir ağaç yaptım. Böyle
Ama birbirine bakan yüz değil de bu adamın yüzü nerede dostum? Onu ben de yaparım bunu.
ters.
Hani bu adamın yüzü nerede? Yüzü.
Ters gözü.
Burada yüz, senin yüzün kare mi? Veya yüzün üçgen mi? Mantıklı düşüneceksin böyle ma- mantıklı her şey çizerim ben.
Ama <laughs>
Ha bu, bak şu çok numara olmuş. Bak şu ağaç on numara olmuş. Bu ağacı on numara veririm. Şu ne?
o da ağaç.
Ee, bu ağaca e, da on numara veririm.
Kalemsin.
Bu olmaz. Mantık dışı. Şimdi benimkine bakalım.
Önce biz bir arkadaşlar göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar şöyle e, e, netliyor mu? Y'den de böyle bir ağaç yaptım.
Evet.
I'dan da normal klasik ağaçlardan.
Tamam.
Benim okum nasıl dış ses?
Ama bence A çok güzel olmuş.
Okum güzel mi?
Şimdi en baştan puan vereyim. A harfine, e, aynen A harfine en iyi puanı babama veriyorum.
Evet. Aa, ben ev yaptım.
O birazcık mantıksız olmuş.
Evet. Bu şimdi e, o herkes on puandan buradan on puanımı alırım dostum.
Ben de o zaman be,
Tamam.
Hayır.
sıfır.
Buna sıfır vereceğiz.
Sıfır. Aynen.
Bunu kabul etmem. Y'den ben pasta yaptım, bu ağaç yapmış.
Ee,
Bununki daha güzel.
Benimki daha güzel ama bence.
aynen Defne'ninki daha güzel. Defne'ye on veriyorum.
Defne on, bana sıfır.
Aynen.
Bu arada bu sen saçım.
Ben ok yaptım. Benimki daha mantıklı. Onunki ağaç çok mantıksız olmuş. Ben on alırım buradan.
Ben puan veriyorum.
Ee, beni idare et.
Bilmiyorum, ben puan veriyorum ama.
Ama burada ağaç mantıksız olmuş.
Niye?
Ağacın dalı olabilir. Bak şu on numara ama burada mantıksız olmuş.
Niye bu da dal işte? Bak dal yaptım.
Efendim siz oylamayı siz yapın. Yorum, yorumlara yazın.
Arkadaşlar ha, bir dakika.
Yorumlara yazın.
Şu ok olan I mı daha güzel?
Mantıklı, mantıklı.
Yoksa burada ağaç mı daha güzel? Bu da mantıklı. Ağaç mantıklı değil mi?
Neyse, def-, şey, dış ses nasıl yapalım bu işi?
Kaç veriyorsun sen?
Ee, ben e, babama Ee, pasta dilimine puan vermiyorum. yirmi puan.
Babana yirmi puan. on numara.
Defne'ye de on puan.
on puan. Tamam, yaz oraya on puanın kızım. Heh. Şurada beklesin dostlar bakalım. Getir bakalım.
Evet, koyalım.
Şimdi harf sıra.
Tamam.
Pardon, kedi de.
Kedi.
Şuradaki görseli de göstereyim.
Evet.
Evet, ben çizdim, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. İnşallah biz de güzel yaparız.
Hadi bakalım, başladı.
Bu arada bir dakika. Kaç harf var orada? Bu sefer zorlaştırıyorum.
Dört.
iki dakika veriyorum.
Dört harfi.
Bir harfi otuz saniye.
Evet. iki dakika mantıklı arkadaşlar.
Başlattım. Evet. Başladı süreniz.
Benimki biraz anlamsız. R olmadı. Silgi kullanalım. Silgim nerede? Ya bunu süreden saymasın, seksen silgi arıyorum. Altına bir defter olabilir. E, R'den nasıl bir şey yapabilirim? R'den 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 ne yapabilirim ya? R'den ne? Acaba... Ya ama çok az süre var. Benim yetişmeyecek. Ya of ya. Hı. Hı. Benim R'm güzel oldu. Bence umarım. E ile ne yapabilirim? E.
Son otuz sekiz saniyeniz.
Nasıl ya?
Oo.
E.
otuz altı, otuz dört, otuz üç.
Buldum. Daha ben E'deyim ama. Hmm.
O zaman oradan puan alamayacaksınız.
Ya.
Evet, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir dakika. Bunda ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? E ile ne yapabilirim? D, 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 D bulamadım.
Bitti.
Ya D bulamadım.
Evet.
Evet. Evet, durdurdum.
Buyurun efendim. Oyunu, bu oyunu başıma sen bela ettin.
Sen göster önce.
Ben seni şimdi yeniyorum.
Önce sen göster. Allah aşkına göster.
Arkadaşlar bundan bir tane, özür dilerim.
Görmüyor şu an kamera.
Şöyle önce hepsini göstereyim. Görebiliyor musunuz?
Tamam. Aynen, şu an görülüyor.
Tamam, güzel. Bundan iki tane daha yaptım. Arasından ırmak akıyor.
Bakayım.
Göster.
Hmm, bence hiç de benzemiyor.
Göster.
Yakından bakalım.
Göster. Ama şimdi kalemler farklı olduğu için normalde boya kalemleri
Göster kameramı.
Hı, tamam.
olsa ben ayarlarım onu.
Ya o sıkıntı değil.
Şurada iki tane daha var ırmak.
Arasından ikincisinde bir tane dirgen var.
İkincisinde ne var?
O ne?
He tamam, şöyle tutmak için.
Evet, dirgen.
Tutuyorsun böyle sapla yapmak için
Öbürki de e,
Zırmak.
düşmanlara.
öbürki de e,
<laughs> Zırmak gibi bir şey.
Aynen.
buz buzlu adam böyle ev yapıp da içine giriyorlar ya. Ne ne neyse.
He, aynen. Moğol mu?
Moğolların, evet evet.
Bir
Onları yaptım.
Moğollar sanırım.
de burada çöp adam.
Evet.
Hayır, çöp adam değil. O da e, Zülfikar. Hazreti Ali'nin kılıcı. Alttan şöyle ters tut.
He.
Ucu, evet, Zülfikar.
Şöyle mi? He.
Zülfikar mı?
Hmm.
Selam.
Ha ha ha. Sen göreyim, sen göreyim.
Bunlar mantıklı olmuş.
Benimki. Arkadaşlar ben bu neydi? K harfinden böyle bir balık yaptım.
Allah, kamera düşüyordu sizin
Bakayım, bakayım, bakayım.
Bak bak bak.
yüzünüzden. <laughs> Evet.
Böyle yavaş yavaş. Tamam, bir şey olmaz.
Şarj düştü.
Balık e, mantıklı, tamam. Evet.
Balık.
Bakayım.
Ee, ikincisinden de iki katlı bir ev yaptım.
Göstereyim.
E ile yaptım.
Balık.
Ev yaptım.
Bakayım.
Ee, nasıl bir iki katlı? Şöyle bir iki katlı.
Hayır.
Şöyle bir iki katlı mı?
Evet, evet, evet şöyle yaptım.
Ha tamam.
İkisi de masa, sandalye, kapı var.
Tamam, güzelmiş.
Bir D'yi yapamadım.
Oh, onda yirmi alırım.
Evet.
I'ya da çiçek yaptım.
Dostum yirmi alırım.
Ha güzel. O da güzel. Dene
İyi.
Şimdi ben bakayım dostum.
otur. O masa sallanmasın.
İyi çiçek on numara. Yaz. İyiye bir kere yaz. Senin de on.
Puanları ben veriyorum.
Evet.
Öyle mi siz mi veriyorsunuz?
<laughs>
Tamam efendim.
Sen dış ses değilsin babacığım. Sen o bir jüri.
Evet.
Evet, ben jüriyim.
Evet dostum. O zaman
Şimdi
Şimdi benim K mi onun K'si mi?
sayın sayın jüri. Bir hangi ki?
Dağ ve nehir mi balık mı?
K olarak Defne'nin K'si.
Evet, ben bence de adaletli olmak lazım.
Evet, benimki daha güzel oldu.
Defne'nin K'si.
Çok da güzel.
Defne'nin balık çok güzel olmuş.
Sıfır yaz.
E'ye geldik.
E olarak babamınki daha iyi E
E iki
Evet.
olarak.
E'den mantıklı.
Şuradan
Aynen.
Pratik dirgen. Dirgen bunun ismi. Dirgen bacaklı der gibi. D'den ne yaptın? Efendim D'den benim Moğol evimi yirmi alırım.
on, on, yirmi oluyor sende.
yirmiyi mis gibi alırım.
ben de sıfır yapıyorum.
Sen sıfırın alırsın. Hayırlı olsun. Evet. Zülfikar'la çiçek.
Çiçek bence de.
İ'den Defne'ninki daha güzel olmuş.
Bence de.
Defne'ninki güzel. Mantıklı. Çok mantıklı yapmış. Hiç aklıma gelmedi. Bu Zülfikar çok beğenmemiş. Ya benzememiş. Evet dostlar. otuz.
yirmi aldım, sen otuz aldın.
Temiz otuzumu aldı. Evet. Koyuyorum otuzumu buraya.
Ben de yirmi aldım.
Koy canım otuzunu.
Şimdi size birazcık zor bir şey vereceğim.
Zor ver bakalım.
Balina mı?
Şuradan en zorunu seçtim.
Hadi bakalım.
Kelebek.
Kelebek.
Şu şekilde arkadaşlar, şuradaki şeyi de göstereyim.
Kelebeğe de baktık.
Kaç
Güzel.
Kaç tane harf var?
harf var?
Bir, iki, altı, yedi tane harf var.
iki, dört, altı, yedi tane harf var. Size üç buçuk dakika veriyorum.
Üç buçuk dakikada yedi harf.
Ee, bir şey sorabilir miyim Sayın Dış Ses?
Buyurun.
Ee, o deminden yaptığımız şeyleri buraya yine aynısını kopya çekebilir miyiz?
Hayır.
Evet, hayır.
Farklı olacak. Aynı olursa puan alamazsınız. Şöyle üç buçuk dakikayı ayarladım.
Aynı hiç yapmamış gibi oldu.
Üç buçuk dakikanız başladı.
K'yi düşünüyoruz. Evet, kelebek.
Dın dın. Dın dın.
Boyamak var mı böyle boyasak? Bir, o.
Boya boya tabii her şey serbest.
Ama sadece boyarsan kabul değil.
Ya olsun, boya güzel bir şey çevirsin de ne yaparsa yapsın.
Ee, yani hani böyle boyadım.
Baba boyama süslemek olarak değil, böyle burayı tamam boyayınca sanki orası kapalıymış gibi taşlar.
Hayır yani E har olur, ha öyle olur.
Ya bir şey çevireceksen boyayıp da olur.
Hani hani harfin üstünü boyayınca hadi ben boyadım diye öyle olmaz dedim ben.
Arkadaşlar benim kafam durdu şimdi bana.
Ya ben ben de yapamadım, öyle olmaz. Ne yapacağım ben?
Bunu.
Evet. iki dakika elli saniyeniz kaldı.
Ben ben şey yapacağım.
Orada ben de buradaki şeyleri göstereyim arkadaşlar size. Bu balina.
Ee,
Şöyle diğerine göstereyim. Bu da zürafa. Hepsini Defne çizdi bu arada arkadaşlar.
evet.
<laughs> Sinekle e, karıncanın, bir de zürafanın, bir de inek deseninin karışımı. Bacakları da çubuktan yapılmış. Evet. iki dakika on altı saniyeniz kaldı.
Ya ama çok az, ben daha hiçbir şey yapamadım.
Bu sefer gitgide düşecek süreler. Hızlı düşünün.
Ama öyle olmaz ki yani şimdi bir dakikada.
Olur. Her harfe otuz saniye veriyorum şu an. Sonra yirmi beş saniye.
Ee, E'ye. Ya E ne yapacağım? O babam bayağı yapmış ya.
Yok, hiçbir tane yaptım.
<laughs> Bir tane.
Ondan kopya çekmek yok ya. Aynı şey yapma.
Zaten anlamadım ki onun yaptıklarını ben.
Ben de anlamadım ne yaptığımı. <laughs>
Aa.
bir dakika kırk iki saniyeniz.
L güzel bak. L güzel yapacağım şimdi. L'yi kabul etmedim. Ama renk sayılmıyor değil mi? Renkten bir şey olmaz.
Yok, bir şey olmaz.
Bir dakika, yanlışlıkla gülen surat yaptım. Yanlışlıkla gülen surat yaptım.
Dene birazcık düzgün otur, kamera görmüyor seni.
Ben arkadaşlar ben böyle nedense yapamıyorum. Neyse.
Şöyle döndüreyim.
Evet.
bir dakika on saniyeniz.
Tamam. Tamam bir dakika. Ama ne yapıyorsun? L'yi ben güzel yaptım. B'yi de. Ya hepsi çok.
Son kırk altı saniyeniz.
Bir, bir şey diyeceğim. Ee, şey e, bir harfi yaptığımız gibi aynısını buna da yapsak olur mu?
Olmaz, yine aynı oluyor. Aslında olabilir de.
Evet olsun ya.
Ama otuz altı saniyede yetiştirebilecek misin?
İnşallah.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz,
Evet gerçekten arkadaşlar kazanamayacağız ya. Gerçekten çok oyun çok zor bir oyun seçmişim. Ne güzel deyimli şeyler falan vardı. Ee,
on altı, on beş.
dört, dört tane şeyim kaldı. Ben nasıl olacağım?
Zil çaldığı anda herkes elindekini bırakacak. Ay, daha çalmadı.
Evet, çaldı mı?
Aynen çaldı şimdi aynen.
Tamam, hadi bakalım.
Çaldım ya. O zaman dur sileyim.
Çaldı.
Sayın dış ses.
Alayım ben kağıt.
Doğru dürüst bir şey yapamadım. Ee, L'den bir tane baston yaptım.
Hiç benzemiş.
Benze şöyle tutunca benziyor arkadaşlar.
He, aynen.
Baston benziyor.
Evet öyle benziyor.
O aklıma geldi. Bundan da bir tane sehpa yapmaya çalıştım.
He, E'den.
Güzel olmuş.
Aa, aynen aynen.
Evet.
Şundan da bir tane
Kalp.
Kalp.
kalp yapmaya çalıştım.
Güzel olmuş.
Evet.
Hiç aklıma gelmedi.
Şundan da bir tane e, pergel yapmaya çalıştım.
K'den.
O olmamış.
E, perge.
Olmamış, olmamış. Yani bu aklıma gelen bu arkadaşlar.
Evet.
Anladım.
Benim dört harfim kaldı.
Benim çok. Sen ne yaptın bakalım?
Ee, birinci olarak ben şöyle bir robot kafalar yaptım.
Göstermen lazım buraya.
Bir tane şöyle
Hepsini göster böyle normal.
Hepsini göstereyim.
böyle bir tane küçük e, şuraya kafa yaptım. Bir tane de şuraya yaptım. Buraya da bir şelale yaptım.
Anladım.
E, E kaldı. Sonra buraya L'den bir ev yaptım.
Tamam.
Şöyle. Sonra E, B ve E boş kaldı. Sonra bu K'de E de aynısını yaptım.
Anladım.
Nasıl baba?
Şimdi K'leri puanlayayım.
Robot kafalar. Daha demin keşke yapsaydım.
K Defne yapmış sadece. Birinci K'ye Defne yirmi alıyor. Babam sıfır.
Evet.
Ama çok da güzel yaptım.
E'ye ikiniz de sıfır alıyorsunuz. L'ye
Benim baston.
Ev mi baston mu?
bence ev her turda benzeri oldu. O yüzden baston on puan.
Bastona on puan.
sıfır. Çünkü hani ev önceden de yapmıştın.
Evet.
Hiçbir türlü ama o iki katlıydı. Bu tek katlı.
E'den sehpama kaç puan veriyorsunuz?
Sehpa Defne yapmamış zaten yirmi alıyorsun.
yirmi yapmadığı için.
Oo.
B'den de direkt yirmi alıyorsun Defne yapmadığı için.
Aa.
Kalp yapmıştım. Bak kalp mantıklı olmuş.
E'den de ya.
Ee, en sondaki K'ye de yine Defne'ye yirmi.
Defne, evet Defne'ye Defne'ye on, bana bana sıfır.
Ay pardon on, on, on. sıfır aynen on.
Defne on sana yani.
on alıyorsun.
Benim
Sinek uçuyor bu arada.
otuz aldım.
elli puan öyle. elli puan.
otuz aldım ya.
Son bir hayvan,
Dur bakalım.
otuz.
hayvanımız kaldı.
Tamam.
Son bir hayvanımız kaldı.
Tamam ben.
Zürafa.
Oo, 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 oo.
<laughs> Zürafa.
Zürafa.
Kaç harfli? Altı harfli değil mi zürafa?
Ya bence biraz dakika yüksel. Bence dakikadan dolayı oluyor.
Bakayım millet de bıkmasın yani orada kameranın karşısında da.
Defne, size bir dakika
Oo.
elli saniye veriyorum. bir dakika bir dakika elli saniye.
Yani iki dakikaya yakın. İyi tamam. Hadi başlayalım.
on saniye de vermiyorum gıcıklığına.
Çok çok zor.
Evet, başladı.
Bulamıyorum ben. Bir dakika. Ama yuvarlak iyi yapamıyorum ki ben yuvarlağı ya. Onu güzel bir yuvarlak gibi sayın, tamam mı? Ya hayır, o da olmadı. Bu turda kesin ben kaybedeceğim.
Son kırk sekiz saniyeniz.
Dur yok.
otuz dokuz, otuz yedi.
Aa böyle şey olur. Kelebek olur. Dur ama
Son otuz.
kelebeği o yapmış.
Sen bana bakmadan yapabilirsin kızım. Bir şey yok mu?
Aynen, görmeseydin yapabilirdin. <laughs>
Ama önce gördüm. Ama önce.
Tam yap hadi sen de.
Yap tabii canım, sıkıntı yok onda.
Daha güzel yapana puan vereceğiz zaten.
Problem.
on saniyeniz kaldı.
Nasıl yapılıyor onu?
Saat az gibi. Dakika az gibi geldi biraz.
Evet gerçekten bir dakika yani az.
Tamam, ben size yirmi saniye daha fazladan da vereceğim. Bitsin saniye.
Bitti mi?
Aynen, yirmi saniye daha fazla veriyorum.
Ee, bu ne olsun?
Şöyle kuruyorum bu arada ben de.
Bunu çok beğeneceksin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada da göstereyim. on altı saniyeniz kaldı, yirmi saniyede.
Ay ne? on altı saniye. Ee, şimdi e, bir, iki, üç harfim kaldı. Üç harfle ne yapabilirim? Hadi hadi. Ama şey yap.
Süreniz bitti ama siz yine çizebilirsiniz eğer aklınızda varsa.
<laughs> Evet. Allah'a şükür mantıklı şey. Bir tek harfim kaldı. Onu da yaptım mı şampiyon oluyorum dostlar.
Ya ben,
Z'ye şuradan bakayım Z'ye. Z'ye ne yapmış acaba?
ben zaten yapmadım.
Ben hepsini bitirdim. Bir tek Z'm kaldı. Z'm kaldı. Ee, deniz anası, domdom kurşunu, bayrak. Bak istersen daha rahat bak. Babacığım öyle öyle.
Ee, yok canım.
Yani gözün boynu ağrımasın. Şöyle kafanı çevir. Şuradan bak şöyle.
Ya, tamam teşekkürler.
Tamam baktın mı? <laughs> Şöyle bak rahat rahat.
Aa F güzel olmuş.
F'den Türk bayrağı yaptım.
Güzel olmuş. A'la ne yapayım?
A'dan balık yaptım. Şimdi Z'yi düşünüyorum. Z'den ne yapabilirim?
Ben, ama, ama balığı ben yapmıştım.
Bir şey kuş, pardon balık dedim ya, yanlış söyledim.
Ha, ya ödüm koptu.
Kuş şey kartal gibi kuş yaptım. Balık demeyin.
Bu ne ya?
O da kurşun.
Umurumda değil.
Kelebek de yaptım. Şimdi Z'den ne yapabilirim? Neyse tamam bu kadar olsun hadi.
Evet. Şimdi aynısını yapabiliyor muyduk A harfine? Tamam. Zaten seninki. Ama bunu, ama bu biraz baba bak bu biraz dik olmuş, bu da e, yuvarlak olmuş. Onu saymayın.
Tamam oldu.
Yazmaya bağlı. Z kaldı sadece. Sadece Z kaldı. Sadece sadece Z kaldı.
Dın dın.
Sen ne yapıyorsun be ama?
Dın dın. yirmi.
Ev yapıyor yine.
on dokuz.
Ya hayır hadi bir şey bul. Z Z Z Z Z ne yapabilirsin?
on sekiz. on yedi.
Yapabilirsin.
on altı. on beş. on dört.
on üç,
Hayır.
on iki,
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
on bir,
Hayır.
on iki, on üç. Şu an ben bilerek yavaş sayıyorum.
Ya Z kaldı ya.
Hadi tamam valla bitsin hadi. Evet dostlar.
Aynen aynen.
<clears throat> Şimdi şöyle gösteriyorum ben. Z'den ev yapmaya çalıştım.
Ev yapıldı.
Ee, fark etmez yani olmamış olabilir. Ee, zebranın içinde bu.
Ü.
Ü'den e, deniz anası yapmaya çalıştım.
Evet. Başka.
R'den kelebek yapmaya çalıştım.
Aynen iyi o da. Güzel.
Ee, A'dan kurşun yaptım. Silah kurşunu.
Sonra F'den e,
Tamam.
F'den F'den Türk bayrağı yaptım.
arkadan ben görüyorum Türk bayrağı. Ondan bir
A'dan da e, kuş gibi bir şey yaptım.
kuş.
Kartal kuş gibi böyle. Evet. Buyurun arkadaşlar.
Evet.
Tamam.
E, çok gözüktü mü?
Şimdi sıra Defne'de.
Tamam.
Yok gözükmüyor.
Ben Z'ye yapamadım bir şey. E, Ü'ye sadece yuvarlak için alıp gülen yüz yaptım.
Mantıklı.
Sonra R'ye ben de kelebek yaptım.
Güzel. Üyü de bu arada ben nasıl öyle gülen yüz gibi çek şey yapmışım.
Evet.
Sonra e, A'ya da çaydanlık yaptım.
Ha, güzel olmuş ya.
Sonra F'den de şöyle sanki şurası bir e, e, hani bizim baba şey var çatı. Çatıdan aşağı inen merdivenlermiş gibi yaptım.
Güzel olmuş.
Sonra A'ya yine çaydanlık yaptım.
İki çaydanlık.
Evet, nasıl olmuş? Çünkü aynı harfi yapabiliyoruz.
Yani. Güzel.
Gözüktü mü güzel?
Güzel.
Peki hangimizin kelebeği daha güzel?
Şimdi.
Önce ona bir bak.
İlk önce
Dostlar Z'den başlayalım. Z benim ev yapmışım.
sen ne yaptın Defne?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Babam yirmi alıyor direkt.
Temiz alalım yirmimi.
Ben de on alıyorum.
Deniz anasına deniz anasına kaç verdin bana?
Ay ben sıfır alıyorum değil mi? Deniz anası mı gülen yüz mü?
Ee, Defne ne yaptı? Gülen yüz daha mantıklı yani.
Bence de yani.
O birazcık soğana benzemiş.
<laughs> O güzel.
<laughs> Bence de bu gerçekten çok sağlam.
Kelebek ama benim kelebek daha güzel gibi.
Bu yirmi mi on mu?
Aynen babamın daha güzel. on.
Kelebek, senin de fikir kelebek olduğu için bana puanı beş veririm.
Aynen.
Adaletsizlik olmasın.
İkimize de beş verelim o zaman.
beş.
Güzel. Evet.
Hay, aynen aynen
Aynen.
İsim
İkimizden fikir aynı.
aynen aynen.
şehri gibi.
Aynen aynen.
Çaydanlık mı kurşun mu?
Benim kurşun. Kurşun daha mantıklı. Siz bilirsiniz yine. Çaydanlığa bakayım.
Çaydanlık da yani o dışık bir şey olmuş.
Hani baba bu alt kısmı, burada su, burada çay var. Bunlar takma çaydanlık.
He tamam, Defne'ninki daha iyi.
Tamam. <laughs> Mantıklı.
on. sıfır.
Defne oncum. Ah benim Türk bayrağına kalan bir şey değil mi ya?
Türk bayrağı direkt on alıyor baba.
Ben.
Fevkalade güzel.
Ama benimki de güzel olmuş yani.
Kuşuma ne verirsiniz dostum?
Çaydanlık mı kuş mu?
Çaydanlık olmaz artık. Kuş.
Babama on. Baba o
O biraz
Kuş temiz.
birazcık...
ağaç. E,
Baba ben onu daha deminden e, hayalete benzetmiştim çizerken ama.
ben, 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 ben ağaç adam sandım.
<laughs> Ben de.
Kuş. Evet. on, yirmi, kırk beş puan. Evet dostlar topluyoruz puanları. Herkes herkes kendi puanını toplasın.
yirmi beş puan.
Bakalım şampiyon kim? Al canım topla puanlarını.
Hadi bakalım.
kırk beş.
Bir dakika.
Vay.
kırk beş, doksan beş, yüz yirmi beş, yüz kırk beş.
Şunların toplamına bakayım. Bir dakika içinden sayar mısın baba?
Saymama gerek yok. Şampiyonum yüz kırk beş.
Hı hı.
Bilemezsin.
Zaten babam kazandı.
yüz kırk beş.
Bekleyin be.
Al canım.
Ee, yirmi, kırk daha altmış, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan, yüz, yüz on, yüz on beş. Sen kaç?
yüz kırk beş. otuz puanda arkadaşlar bu oyunun birincisiyim.
Aynen.
Ee, bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.
Sana tebrik ödül olarak, ödül olarak kalem vereyim.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Baba.
Teşekkür ediyorum. Ee,
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Onu da şimdi hemen çekiyoruz.
tamam. Hadi bakalım. Bay bay.
Hadi bakalım.